Zaman can çekişirken akrep yelkovan arasında, bir adım öteye gidemezken geceden, ay ışığını çekerken sinesine, yıldızlar çekilirken kuytu karanlıklara, hüzün bakır bir çaydanlıkta demleniyordu. Ve ben son sigaramdaki dumanları da hapsediyordum içime. Saat 12'yi 5 geçiyordu. Ekmek bıçağında dilimleniyordu ömrüm. Masum, yalın ayak çocukluğum, umudun kıyısından geçmeyen gençliğim ulu orta seriliyordu harami sofrasına. Düş bahçelerim yağmalanıyordu, herkes payına düşeni alıp giderken. Bütün çaresizliğimle, bütün kimsesizliğimle, bütün çıplaklığımla kalıyordum karanlığın koynunda. Üşüyordum. Tepeden tırnağa buz kesiyordu yalnızlık. Saat 12'yi 5 geçiyordu. Dişlerimle şafağı sökmek isterken karanlığın göğsünden gün ağarıyordu saçlarıma tel tel. Raylarımdan çıkıyordum, vagonlarım kopuyordu birbiri ardına savruluyordum. Bir cinayete kurban gidiyordum, kaza süsü verilmiş, faili meçhul bir ölüm biçiyordu terzi masasında. Bir tabuta çivileniyordum, saat 12'yi 5 geçiyordu. Saat 12'yi 5 geçiyordu.